Zula'dan hepinize merhaba arkadaşlar, ben UAsman. Arkadaşlar Bora on iki artı beş isteği geliyordu oyna diye. Tek atıyorum atmıyorum mu diye. Bugün Bora Trex oynayacağım arkadaşlar. Vuruşları deneyeceğiz. Bakalım tek atıyor mu atmıyor mu silah. Evet, ilk tespitimizi yapıyoruz. Burada kimse yok. İlk baş, ilk testimiz başarılı arkadaşlar. Tek attı. Tek öldük.
İki kişi. Üç kişi. Kasap. Seri katil. Seri katil. Seri katil. Seri katil. Seri katil.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi genelde tek atsa ama yani normalde A W P bile bazen tek atmıyor artı beşi. Yani bu arada olsun o kadar.
İki kişi. Üç kişi. Kasap. İki kişi.
Keskin nişancı.
Ah be, arkamızdaymış adam ya, biz bir çakalım. <sighs> Hemen intikam almaya gidiyoruz arkadaşlar.
İntikam.
Evet, intikamımızı aldık. Tek yemedi. Ah be. Tek yemedi ama gördünüz mü? Ya yüzde elli tek atıyor arkadaşlar. yüzde elli ise ikinci atmamızı istiyor. İkinci vuruş yapmamızı istiyor.
Maçı kazandın.
Gördüğünüz gibi Bora, Bora Trex. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bora on iki artı beş yani iyi bir silah. Özellikle güncellemeden sonra sanki daha da iyileştirildi gibi. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.